Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size hayvan taşıma modunun nasıl yüklendiğini göstereceğim. İlk önce mod MCP'ye giriyoruz. Sonra biraz bekliyoruz. Siz de bu sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, sonra mod kısmına giriyoruz. Oraya da carry yazıyoruz. Bekleyin, yazamadım. Carry yazıyoruz. Sonra buradan istediğinizi yükleyin. Bir sürü var. Size ne isterseniz onu yükleyebilirsiniz. Ben de zaten olduğu için hemen girip geliyorum. Evet arkadaşlar, girdim. Şimdi size nasıl sırtınıza alındığını göstereceğim. Şu an böyleyim. Bak, eğildiğimde böyle oluyorum. Mesela bir şeyin üstüne gittim. Eğilerek yaklaşıyorsunuz. Alabileceğiniz şeyler zaten üstünüze geliyor. Mesela tavuğu aldım. Şu an üstümde, hemen arkadan bakalım. Böyle hemen yapayım. Animasyonları güzel. Hemen arkadan. Evet arkadaşlar, böyle gözüküyor. Bence çok güzel gözüküyor. Denemeyi unutmayın. Sonra eğilip zıplayıp geriye gittiğinizde, böyle tam bıraktığınızda ayağa kalkmanız lazım. Yoksa tekrar kucağınıza gelir. Ya da eğilip zıplayıp arkaya doğru giderek şöyle yaptım. Bunu yaparak da bırakabilirsiniz. Ve hemen böyle başka canlılarda deneyelim. Koyunlarda alınca küçük oluyor arkadaşlar. Küçülüyor, bebek oluyorlar. Sonra işte gidelim. Bu koyunda da göstereyim hatta giderken. Gördüğünüz gibi küçük oldu. Hemen buradan birkaç yaratık alalım. Şöyle demir golem, çapulcu, gezgin tüccar filan alalım arkadaşlar. Bunları da bir deneyelim. Hemen şöyle. İlk Eli. Evet, Eli'yi alabiliyoruz. Ve değişik yaratıklardan deniyorum. Sonra Warden. Warden alınmıyor arkadaşlar. Çok büyük. Büyük olmasından değil, belki de yapıldığı sürüme göre uygun değildir. Mesela şey deneyeyim. En son çapulcuyu deneyeceğim. Büyüklüğünden mi anlarız. Hemen aksolot alınır zaten. Küçük bir şey. Bu ne? Hemen gezgin tüccar. Gezgin tüccarı alıp artık bir köylünüz, iki tane de lamanız var. Hayırlı işler. Sonra hemen köylüyü de bırakalım. Demir golem. Demir golem alınıyor. Warden'la aynı boy olması lazım. Ya da Warden biraz daha büyük. Galiba boydan dolayı değil. Hemen şöyle şuraya bir akşam yapalım. Demir golemi silah yapabiliyoruz. Hemen akşam yapıp göstereyim.
Tamam. İşte demir golem de çok güzel gözüküyor animasyonlu falan. Ha, akşam oldu, biraz şöyle etrafta gezeyim. Eleyler falan parlıyor. Warden ses alıyor. Böyle kulakları falan parlıyor. Ses alınca. Neyse. <clears throat> Etrafa bakayım. Heh. Nerede nerede? Heh. İşte aradığım şeyler zombiler. Bak, eğer kafanızda demir golem varsa yanınıza gelen yaratıklara otomatikman saldırıyor. Size saldıracak. Bu da kendinizi AFK iken korumanız için yardımcı. Ama tabi Warden gibi bir şey gelirse demir goleminiz artık olmayabilir. Hemen çapulcuyu deneyelim. Evet, çapulcu alınıyor. Demek ki sürümden dolayı Warden'ı alamadık arkadaşlar. Sürüm önemli. Zaten siz yüklerken oralarda yazacaktır sürümü. Şöyle hemen sabah yapayım, daha iyi görün. Gidelim. Mesela bir şey görmüştüm bir videoda. Hemen onu deneyelim. İskelet at. Nerede? Heh. İskelet atı alıyoruz arkadaşlar. Şunları bir bırakayım. Arkadaşlar, iskelet atı ya bir tane alıyorsunuz. Hemen alayım sırtıma. Sonra bir tane koyup üstüne biniyorsunuz. Böylelikle 3 tane yaşayan kişi gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Denemeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bay bay.